Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Adana'da Aliya İzzet Begoviç Bulvarı'ndayız. Üçgül Cadde'nin içerisindeyiz. Yine yeni açılan bir mekan Le Croissanti'deyiz. Yaklaşık 20 çeşit kruvasanları var. Bu arada Croissanti'nin sahibi içeride de göreceksiniz. Belki yüzünüze biraz tanıdık gelebilir. Geçen günlerde MasterChef'e çıkmıştı İbrahim abi. Gelin beraber neler yaptığını, masterchef hikayesini dinleyelim. Kruvasanların tadına bakalım. İçeriye girdik. Gayet de güzel bir dekorasyonu var dükkanın. Çiçekler, böyle resimler falan var burada. İbrahim abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Abi çok güzel bir dükkan yapmışsın. Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim, sağ olsun.
Kruvasanlarımız sanırsam içeride hazırlanıyor. Bir tane birazdan yenisi çıkacak.
Tabii tabii. Şimdi 3 dakika sonra çıkacak olan var. Taze çıkmış.
Biz de zaten birazdan masaya geçip iki çeşit kruvasan hazırlayacağız.
Hı hı.
Tabii çok daha fazla çeşit var değil mi abi burada? Kaç çeşit kruvasan?
Ya tabii 22-25 çeşite kadar var ama biz bunu her ay arttıracağız. Her ay elimizde stoklamış olduğumuz, önceden belirlediğimiz menülerimiz var. Her ay bir menüye ekleyeceğiz.
Evet.
Bir ay girişi direkt 30-35 tane yapmaktansa 20 tane yaparak ekle ekle ilerleyeceğiz.
Eklemeye gitmek daha iyi tabii. Yani zaten bir hafta olmadı burası açılalı. 20 çeşit kruvasan var.
Evet tam.
Bu arada biz öğleden sonra geldiğimiz için burada kruvasanlar azalmış.
Hı hı.
Normalde buralar doluyor. Yani saat 1 gibi falan geldik biz.
Evet tabii. Bugün pazardı.
Bir de pazar günü.
Kahvaltımız yoğundu.
Aynen.
Ondan dolayı.
O zaman biz birazdan çıkacak kruvasanlarımızı bekleyelim. Onlar çıkarken hem yapacağımız kruvasanları hem de çeşitlerden bir de buranın nasıl açıldığını hikayesinden dışarıda bahsedeceğiz İbrahim abiyle.
Tabii.
Kruvasanlarımız çıkıyor şu an fırından. Kızarmış böyle, bayağı da kabarmış. Abi bunların hepsini sen yaptın değil mi?
Tabii. Kim yapacak başka?
Tabii boşuna öğrenmedin abi bunları da. Evet, tezgahımıza alıyoruz. Yerine aldı. Evet, şimdi biz abi bir tane Nutellalı, bir tane de sana bırakıyorum.
Tamam. Bir de ileri dönemlerde çıkacak menülerimizden bir tanesini sunalım.
Yani ileriki menüyü biz şimdi göstereceğiz o zaman.
Hayır. Sadece ön fragman.
Ön fragman tadına bakacağız.
<laughs> Tamamdır.
Teşekkür ederim abi. Masaya geçiyoruz o zaman biz.
Rica ederim. Evet.
Evet, İbrahim abi içeride bunları hazırladı ve yeni ürün de hazır.
Evet. Tabii.
Şöyle göstereyim, bu Nutellalı olan. İçinde Nutella, gerçek Nutella var.
Tabii.
<laughs> Yanlış olmaz bizde.
<laughs> Hayır asla.
<laughs> Şurada bademli, içinde ne var abi bunun?
Bunun badem kreması var bunda.
Badem kreması.
Kendi özel şahsimiz yaptığımızın badem kreması var.
Buraya özel bir şey bu da.
Tabii tabii.
Bu da Ruby.
Evet.
Ben yeni gördüm bunu. Bunda ne var abi?
Bunun içerisi boş. Sadece dışı.
Boş.
Mesela Belçika çikolataları var bizde. Kullandığımız hepsi Belçika çikolatası. Ruby de olsun kendinde Belçika çikolatası. Üzerinde fındık kremalısı.
Anladım.
Beyaz çikolatayla süslenmiş bir şekilde.
Böyle hafif bir lezzet oluyor bu da.
Evet.
Burada da bir mozaik pasta var.
Her zaman her hafta.
Bu da her zaman var.
Evet, 2 güne bir. Tabii tabii 2 güne bir mozaik pastamız her gün taze yapılıyor.
2 güne. Yani kruvasan, yani arkadaşlarınıza geldiniz, kruvasan istemeyenlere böyle bu tarz tatlılar da var.
Ya ekstra kruvasan istemeyenlere tabii tabii ekstra bir önerimiz var.
O zaman biz abi şu Nutella'nın tadına bakalım.
Tamam.
Başlayalım böyle sırasıyla.
Tabii.
Şöyle çevireyim.
Gel gel de sesi dinle.
Bu arada her kruvasanın yanında ayva reçeli veriliyor. Doğru mu abi?
Evet, o bizim özelliğimiz.
Tabii menünün içeriği farklı olanlarda başka şeyler de geliyor. Ayva reçeli hepsinin yanında var.
Tabii.
Şöyle ses de duyuyorsunuz zaten çıtır çıtır. Evet. Kestik. Sen de tadına bak abi.
Ben kesim yaklaş.
Evet.
Evet. Sen bir ye abi ilk önce o zaman.
Bakalım.
Ben de bir tadına bakayım.
Bildiğin orijinal Nutella. <laughs>
Burada birkaç çeşitin tadına bakmıştım ama Nutellalı. Yani bu masadakileri ilk kez yiyeceğim. Nutella zaten kruvasana çok yakışan bir şey abi.
Enfes.
Tabii senin kruvasanlar olunca o tereyağı tadını da alıyorsun. Nutella'nın kendi tadı da geliyor. 10 numara bir lezzet oluyor. Bir de bademlinin tadına bakalım.
Bademlinin kreması harika.
Badem kremasını bayağı övdü İbrahim abi.
Tabii tabii.
Şimdi bunu da bir keselim. Biraz büyük oldu ama.
Onun yarısını bana ver istersen, hepsini yeme.
Bence de abi bunun yarısını sen al.
<laughs>
Şöyle şuradan kremasını alacağım abi biraz.
Çal oradan krema.
Kremayı aldım. İçi bu arada krema dolu bunun.
Tabii. Full kremalı. Her gün sabah kremalarımız her gün sabah yapılıyor. Taze taze.
Abi yani içeriği ne olursa olsun kruvasan güzel olunca cidden çok lezzetli oluyor.
Evet.
Yani bayağı bir tereyağı var içerisinde. Çok tadını alıyorsunuz yani.
Bunu ben de denemek istiyorum şu anda.
Bunu abi beraber deneyelim o zaman.
<laughs>
O zaman sen denet o zaman bunu bana.
Yok hayır, beraber deneyelim.
Sen kes abi. Sen kes.
Şunu alalım.
Sen kes abi.
Ben de bunu ilk açmadan önce demolarda yaptım ama yeni içi boş tamamen.
Şöyle şu çikolatayı da batırayım. Hı.
Bayağı iyi. Bunu şekillendirmek istiyorum. Tabii nasıl dondurmalısı var.
Bence bunu menüye eklemekte geç kalma abi.
Lezzetli, çok güzel.
Hı hı. Peki abi burada sen yani nasıl aklına geldi Adana'da kruvasan dükkanı açmak? Yani
Aslında her şey MasterChef'in ilk başvurularında oldu. Yani ilk
Bu arada MasterChef'e nasıl gitmeye karar verdin abi?
onu zaten 2 yıldır insanlar başıma bela olmuş bir şekilde durmadan söylüyorlar. MasterChef'e katıl, MasterChef'e katıl. Elin lezzeti güzel.
Katıldın sen de.
Tamam başvurayım dedim. Güzel bir video çektim. Attım. Sonra hiç aklımın ucunda yoktu.
Kabul ettiler sonra.
Baktım bir telefon geldi. İşte ilk görüşmemiz vardı. Bunu da ilk görüşmede öğrendim zaten. Kruvasanı normal işletmelerde nasıl satıldığını, sadece kruvasan özel bir işlerin orada öğrendim. İstanbul'da öğrendim. Sonra ilk görüşmeye gittim. Erken gittiğim için Nişantaşı'nda bir kahvaltı yapılacak bir yer arıyordum. Günlerden cumartesi günü sabah kruvasan diye bir yer.
Deli gibi kuyruk var kapıda.
Evet, sen de tabii aklında bir yer etti bu.
Ya dedim burada ne var?
<laughs> Bir gireyim buraya.
<laughs> İnsanlar neden bekliyor burayı? Tamam, kruvasan bildiğimiz kruvasan.
<laughs> Bir sıra varsa bir yerde orada ne olduğunu merak ediyorsun aynen.
Marketlerden aldığımız kruvasan diyoruz, tamam mı? Aslında öyle bir şey değil. Ne sırayı bekledim. Önümde en az 12-13 kişi var. Bak öğlen 11 olmuş, 12-13 kişi var.
Oh. Ben de bu arada İstanbul'a gidip kruvasan yediğimde ben de o sırayla karşılaştım gittiği yerde İbrahim abinin.
Ondan sonra sıra geldi işte. Menüye bir baktım. Büyük kruvasanın üzerine en az 30-40 çeşit yemek. Her türlü. Mantarlısıymış, ıspanaklısıymış, her şey. Ondan sonra yedim. Dedim Adana'ya lazım bu.
Aynen bir eksiklik var.
Adana'ya bir kruvasan lazım.
<laughs>
Neyse MasterChef'e gittim. İlk görüşmeyi yaptım. Dedim ki sizin sayenizde kruvasancı dükkanı kafamı keşfettim.
Aynen hatta Somer Şef falan bayağı güldürdün abi sen. Ben izlemiştim.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Ondan sonra hemen geldim. Dükkan aramaya başladım. Daha ilk elemeyi de geçtim oradan. İkinci tura yemek yapma programına geçecektim. Hemen dükkan buldum. Gitmeden önce hemen dükkanı tuttum.
İyi yani burayı garanti altına aldın.
Tabii bu zamanları kruvasan yapmayı biliyor musun? Bilmiyorum.
<laughs> Ama dükkan var.
Ama yapacağım. Ama dükkan var.
Ya bu şey gibi. Yani araban var ama ehliyetin yok.
<laughs> Ehliyetime. Aynen.
<laughs>
Ama dedim ben bu kruvasanı öğreneceğim. Ne yapıp edip bulurum. Dükkanı tuttum.
Evet.
Tabii hemen yemek çalışmalarına başlıyorum. Hani MasterChef'te ilk bölümde ne çıkarsam falan. Bu zamanda da kruvasan çeşitlerini öğrenmeye çalışıyorum. Neler var, ne çeşitleri var, piyasada nasıl.
Bayağı bir araştırıyorsun abi.
Tabii tabii. Yurt dışından çok hangileri gidiyor falan. Ben ilk elemeye gittim. Tabii dükkanın inşaatına başladım o an. Hemen konsepti belirledim. A'dan Z'ye oluşturdum.
Aynen içerideki şu dekorasyonlar, resimler falan cidden sana özgü bir şey olmuş.
Tabii o resimler evet.
Yani bu kruvasan bilmekle alakası yok. Bunun dekorasyon gözü bayağı iyi yani İbrahim abinin.
İnsanlar diyor ki hani kruvasan resmi koyun. Hani kruvasan resmi koyarsanız daha güzel olur. Orayı ambiyans yap. Ya hayır, ben kruvasan ambiyans istemiyorum. Ben insan buraya geldiğinde hem kruvasan yesin hem de buradaki ambiyansın farklı bir konsepti olsun.
Otantik bir...
Zaten kruvasanlarımız birbirinden güzel, lezzetli. Ama ambiyans da daha farklı olursa boğmayalım insanları.
Kesinlikle öyle.
Amacımız bu. Ondan sonra ilk elemeye gittim zaten. Ben orada patlattım.
Gördük abi, izledik.
Geçmişte yaptıklarımı patlattım. Nasıl yaptım? Tabii ben bunları paylaşacaklarını bilmiyordum. Patlayınca dedim olan oldu. Soner Şef de zaten talip olacaktı bu gidişe. <laughs> Dükkanı alırım falan dedi.
<laughs> Dükkan. <laughs> Bir gün gelirler abi belki buraya. Adana'ya gelirler çünkü Lezzet Festivali'nde.
Tabii tabii.
Belki uğrarlar.
Ondan sonra zaten Lezzet Festivali'nde biz alacağız. Standlarımızı da yer alacağız.
Lezzet Festivali'nde bu arada Adana dışındakiler Lezzet Festivali'nde de görebilirler.
Evet.
Yani daha var ama o zamana yakın zaten haberiniz olur.
Ondan sonra gittim ilk elemede geçtim. 3 evet de aldım geçtim.
Oo, süper abi.
Yemeğim de lezzetli çıktı.
Yani 3 şeften geçmek kolay değil öyle.
Tabii tabii. Hemen sözleşmeler falan imzalandı. Derken hemen geldim inşaatı kalan yerden devam etmeye başladım. İnşaat, burayı ben 23 günde kurdum.
Evet bayağı hızlı yani.
Evet 23 günde kurdum. Yani bir gün sektirmedim. Ama her gün sabah 7'de inşaat başlıyor, akşam 5'e kadar. Hiç durmak yok. Boyası, alçıpanı.
Görüyordum abi.
Bu üstte tavanı 3 kere yaptım, kırdırdım. Beğenmedim.
Hoşuna mı gitmedi?
Ya hoşuma gitmemekten değil. Alanı geniş kullanmak istedim. Hani insanlar içeri girince tamam alanım 70 metrekare alan, imalatım da 40 metrekare alan.
Boğulmasınlar.
Ama insanlar içeri girince ben dar bir alan istemiyorum yani. İçeri geniş bir ortam.
Evet.
Şimdi çocuk parkı da yapıyorum arka tarafa. Hani ailelerin geldiğinde çocukların rahat bir şekilde oynayabileceği çocuk parkına. İnşaatın devamında hemen ilerleyiş yapınca bir telefon yine geldi. MasterChef'te ikinci bölüm çekilecek.
İkinci bölüm.
Dedim ben bu inşaatla mı uğraşayım?
<laughs> MasterChef'e mi gidelim?
MasterChef'le mi uğraşayım?
<laughs>
Dedim kader, gittik. MasterChef'te ikinci turda olmadı, kısmet olmadı, elendik.
Evet, izledim abi o bölümü de.
Derken insanlar diyor ki ilk zaten ya helvayı yapmadan önce veda konuşmasını yapmışsın sanki.
Yani şöyle bir şey oldu şimdi. Helva yapamıyor ama kruvasan yapıyor. <laughs> Enteresan olmadı mı abi?
<laughs> Aynen.
Ya helva kruvasan yanında basit bir ürün kalıyor.
Tabii, helva basit zaten, çocukların çocukken yaptığımızın başlandığımız bir şey.
Evet yani.
Ama işte oranın heyecanı, oranın şeyi çok farklı.
Aynen öyle. Tabii tabii ister istemez biraz heyecan katıyor insana.
Neyse eğlenince biraz üzüldük falan. Sağ olsunlar destekçimiz de çoktu.
Yani aslında sana elendin ama yeni bir şeyin başlangıcı oldu. MasterChef.
En önemlisi bu zaten.
Aynen. Yani bir yerden yani bitirip bir yerden başlıyorsun.
Oradan başladım. Oradan
Bu da süper bir şey zaten.
tabii. Yani burada başladık. İnşaat fotoğraflarını falan ben sizinle paylaşırım zaten. İlk baştan adım adım nasıl ilerlediğini, nereden nereye geldiğimizi.
Olur olur.
Ben burada mutfağı bile kendi elimle çizdim.
Evet.
Hangi fırını oraya koysam, dolabı nereye koysam, nasıl kullanışlı. Ben 20 defa yeri çizdim çizdim, düzelttim. Hangisi daha kolay olur? Hani insan, hani personeller daha nasıl kolay çalışabilir?
Rahat edebilir tabii.
Tabii aynı şekilde ben de.
Müşteriler nasıl rahat olur? Ya zaten şu bayağı konforlu.
Her neyse hızlı bir şekilde, evet hızlı bir şekilde oluşturduk konsepti. Takım arkadaşlarımızı bulduk. Hep birlikte güzel bir oturduk, sohbetimizi yaptık. Ya burada ben takım arkadaşlarımızı, ben patron değilim.
Aynen.
Ben burada sizinle takım arkadaşıyım. Ben burada kruvasan üretiyorum. Aynı personel gibi bana da öyle davranın. Hani beni gördüklerinizde yani diğer patronlarla karıştırmayın. Ben sizden biriyim aslında. Ben de personellikten geldim.
Öyle olması lazım zaten abi.
Ve ben bunlara böyle davrandıkça daha da çok seviyorlar beni. Ben bu daha çok mutluyum. Ben gözüm arkada kalmıyor.
Aynen ben de mesela
Ben acil bir yere gidiyorum. Gözüm arkada kalmıyor.
işte en önemlisi de bu abi. İçini de halledebiliyorsun.
Hep diyorum yani çekinmeyin. Ne ihtiyacınız varsa maddi manevi her zaman ben sizin yanınızdayım, arkanızdayım. Tamam tanımıyorum, bir hafta olmuş ama zaten almadan ben onlarla 3-4 defa görüştüm. Nasıl ilerleyeceğini biliyorum.
E tabii abi. Abi şimdi peki buradaki fiyatlar nedir? Yani sade bir kruvasanın fiyatı nedir?
Ya
Tabii içine bir şeyler girince değişiyor ama sadesi ne kadar?
şöyle belirteyim. Şimdi 27 lira diyeceğim. İnsanlara pahalı gelecek. Ya bir kruvasan 27 lira, markette 10 lira ya da farklı bir yerde 15 lira.
Ya markettekiyle kıyaslamamak lazım aslında.
Burası fabrikasyon yeri değil.
Tabii özel özel yapılıyor bunların hepsi.
Burası tane tane bir bir gece gündüz çalışılarak günlerce beklenerek oluşan kruvasanlar.
Evet.
Yani ben bu kruvasanı burada görmeniz hemen bir dakikada yapılmış, 5 dakikada yarım saatte fırında olan bir kruvasan değil.
Yani öyle değil zaten, evet ben biliyorum.
Burada haftalık olarak pazartesi başlanıyor, salı fırınlanıyor derken çarşamba 4 günü bulunuyor.
Bu kruvasan 4 günde oluşuyor.
Yani bir kruvasanın çıkması 4 günü buluyor.
Evet.
Yani bekleme süresi, yoğrulma süresi.
Hani şimdi insanlar diyecek ya kruvasan 4 günde bulur mu? 2 saatte bir günde 300 tane üretirim. Ya öyle bir dünya yok. O kruvasan beslenmesi lazım, büyümesi lazım. Yani onu besleyeceksin ki 4 gün içerisinde güzel ona davranacaksın ki o sana güzel bir lezzet versin.
Güzel bir lezzet. Tabii. Şimdi burada ortalama 27 liradan başlıyor sade kruvasan.
Tabii.
İçeriği değiştikçe ne kadara kadar gidiyor abi?
65 lira.
65 lira, 20 kahvaltı.
O da kahvaltı. Evet. Tabii bunun yanında ben menü paylaşmak gibi olmasın ama somonlu da var bizde.
Yani ya tabii farklı farklı çeşitler var.
Balık ürünü de var tabii.
Hani buraya geldiğiniz zaman görürsünüz. Belki geldiğinizde daha da artmış olabilir bu menü. 27 liradan başlıyor 65 liraya kadar istediğiniz şekilde kruvasan var. Bir de mozaik var. Mozaik pasta ne kadar abi?
25 lira mozaik pastamıza.
25 lira mozaik pastada.
Tamam, el yapımı. Şimdi diyecek insanlar o mozaik pastanın kırıntıları, kurabiyeleri fazla diyecek, büyük diyecek. Bizim özelliğimiz bu zaten.
Farklı bir mozaik pasta bu.
Farklı.
Bir de sadece çikolatalı, yani tatlı kruvasanlar yok. Tuzlu kruvasanlar da var.
Tabii tabii.
Yumurtalı, somonlu, avokadolu.
Tabii.
Farklı farklı çeşitler.
Peynir çeşitlerimizde olan var.
Peynir çeşitli olanlar var.
Ya bütün insanların rahat doyabileceği, kahvaltı yapabileceği, öğlen gelip bir atıştırmalık yapabileceği.
Sandviç olarak var.
Dediğim gibi somon bile var. Yani akşam gelip somonlu bir kruvasan yiyebileceği bir yer burası.
Evet yani bu arada ben de bütün menüyü biliyorum. Fotoğraflarını çektiğim için rahat rahat konuşabiliyorum yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Somonlu var. Yani ortalama 20 çeşit bir kruvasan var. Buraya geldiğiniz zaman zaten hepsini istediğinizi yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Bir de abi buranın yeri tam olarak neresi? Yani ben Üçgül Cadde dedim. Ali İzzet Begoviç Bulvarı'nın içerisinde, yani üzerinde, Üçgül Cadde'nin içinde.
Doğru.
Doğru değil mi?
Doğru doğru yakın. Yani herkes Ali İzzet Begoviç'i yavaş yavaş tanımaya başladı. İnsanlar eskiden burayı bilmiyordu.
Aynen.
Şu anda Ali İzzet Begoviç'te Üçgül Cadde'nin içinde olduğunu herkes biliyor.
Biliyorum. Yani zaten hızlı bir duyuldu zaten. Bir de burası tam noktası olmuş, öyle söyleyeyim.
Ya hemen evet havuzumuz var. Birazdan arkadaş sizinle paylaşalım. Havuzumuz var. Rahat bir şekilde oturabilecek serin bir yer burası. Yani Adana'nın o sıcaklığını şu anda hissetmiyorum ben.
Aynen yani.
Serin serin esiyor burası.
Etrafta kafeteryalar falan da var, restoranlar var. Yani bayağı bir yemek alanı gibi oldu burası.
Tabii tabii. Hı hı.
Abi o zaman ben teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kaan ne demek?
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bana da abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>